Tamam, tamam, sağ olasın. Daha önce gece hepsine söyledim. Şey yok. Zarar var. Belki cevap veriyor falan yok. Bunlar yapsınlar, tamam. Tamam, hadi. Sağ olun.
Hayrettin telefon etti, baktım yavrum bak.
Ne dedi?
Yani benim evde köyde hep ne var ne yok dedi. Bir tek benim evde mi yok?
Ha, var, dayımın evde de var, yok değil.
Var yavrum, her yerde var. Nerede yok ki? Nerede yok ki?
Ben hayvanları güverdim, dağdaydım. Böyle yer kalktı kalktı indi. Buraya geldim ki her taraf gitmiş yani. Komşularım da aynı hepsi. Yani en azıyla daha hiç gitmedi. Hepimiz panik halinde bir yer kaçırmaya çalıştık ama olmadı. Sağ olasın, sağ olasın. Vallahi sıkıntı evler de var. Kimseden bir şey yok. Yaralı yok. Yok yok canım.
Benim evde çatlaklıklar çok olmuş. Var. Tabii tabii ya. Hep var ya, olmadık yeri yok ya. Vallahi. Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun. Tamam bağırma, tamam.
Hepsine herhangi bir şey yok.
Aynı da hep öyle oldu, hep aynı.
He.
Hep aynı.